Roundumuz başladı. Dersi maçımız başladı. Sadece round değil. Arif Azizi tekmeyle başladı. Şimdi bir yüksek tekme denemesi kaçtı orada. Engincan bir yüksek tekme daha. Engincan onu da ekart etti. Bir yüksek tekme denemesi. Şimdi Engincan yaklaşmaya çalıştı. Şimdi güzel bir diz. Bir diz de karşıdan geldi. Yine çok iyi. İki taraftan da çok iyi darbeler. Siyah kırmızı şortuyla izliyoruz Azizi'yi. Arif Azizi. ENGİNCAN ÇAKICI siyah şortu. Şimdi yüksek tekmeyi ekart etti. Bir yumruk orada hemen sarıldılar birbirlerine. Bir yüksek tekme. Şimdi karşı tekme geldi. Engincan'dan güzel bir yumruk çıkıyor ardından. Şimdi orada Arif'ten atak geliyor. Tekmeyle rakibinin yaklaşmasına izin vermiyor. Bir tekme daha. Şimdi kapandı orada yumruklara. Karşılık vermeye çalışıyor. İki tarafta yumruklarını konuşturdu. Şu anda hakem ayırdı. Tekrar devam ediyoruz mücadeleye. Ve round sona erdi. İlk round sona erdi. Ortada bir mücadele izliyoruz şu anda ilk round için. Hem Arif Azizi hem ENGİNCAN ÇAKICI. İkisi de etkili oldular. İkisinin de gerek tekmelerde gerekse de yumruk darbelerinde etkili oldukları anlara denk geldik. Tam ortada bir mücadele diyebiliriz herhalde ilk round için. Yani hakemler açısından böyle denk roundlarda karar vermek zor oluyor. Bakalım ikinci roundda neler olacak, neler bitecek. Taraflardan bir tanesi bir değişikliğe geçecek mi?
Enes Yayla bugün tam teçhizatlı <laughs> diyebiliriz. Geri geliyor, <laughs> anonsörlük yaptı, geri geldi. Şu anda da talebesine koçluk yapıyor. O çok güzel bir sol çıkarttı bu arada. ENGİNCAN ÇAKICI. Hakem araya girdi. Çünkü sayacak. Hemen Enes Yayla onu kenara doğru gönderdi. Hakemin daha hemen saymaya başlaması için. Tekrar saldırıyor Engincan. Bu arada Arif Azizi biraz durdurmaya yönelik hemen sarıldı rakibine. Şimdi bacağın içine doğru güzel bir tekme geldi Arif'ten. Engincan şimdi yumruklar karşılıklı, iki taraftan da isabet var. Şimdi yumruklar yaklaş, güzel bir sol çıkarttı. Arif Azizi iplere doğru itti rakibini, hakem ayırıyor. Devam edeceğiz. Bir tekme. Hemen yaklaşarak yumruklar atmak istiyor orada. Arif Azizi çok iyi bir diz çıkarttı içeriden. Çok iyi bir diz çıkarttı içeriden ENGİNCAN ÇAKICI. İkinci roundda artık son anlar. Bir tekme girişimi başarılı değil. Aziz'den geldi şimdi orada tekme Azizi'den geldi zaten. Round sona eriyor. İkinci roundda sona erdi. Yine denk diyebileceğimiz bir mücadele. Sanki bu roundda biraz daha fark yarattı ENGİNCAN ÇAKICI dersek yanlış olmaz ama dediğimiz gibi burada hakemlerin ne gördüğü, nasıl puanlamalar yaptığı önemli. Hep söylediğimiz bir, kurduğumuz bir cümledir. Dövüş sporlarında hangisi olursa olsun iş hakem kararına kaldı mı her şey olabilir. Çünkü bizden çok farklı gözlerle izliyorlar. Çok farklı noktalar yakalayabiliyorlar. Özellikle bir tarafın çok baskın olduğu maçlarda o yüzden de hakem kararına bırakmamaya çalışırlar. Çünkü her şey olabilir.
Üçüncü round başlayacak. Siyah kırmızı şortuyla Arif Azizi, ENGİNCAN ÇAKICI ise siyah şortuyla son rounda başladılar. Güzel yumruklarla başladı Engincan. Şimdi bakalım. Şimdi yaklaşıyor Azizi. İyi kart etti. Engincan yorgunluk da artık kendisini gösterdi tabii ki. Yumruklar sallıyor. Evet, bu arada yani kolu ipe sarılmıştı. Orada hakeme gösterirken yumruk çıkarttı. Arif Azizi orada bir ufak gerginlik olacak ama hemen çözer kendi aralarında. Bir sol. Tekrar yaklaşıyor orada. Bir yüksek tekme denemesi olmadı. Şimdi Engincan'dan geldi. O da isabet ettiremedi. Arif Azizi ve ENGİNCAN ÇAKICI. Üçüncü ve son rounddalar. Artık yorgunluk da tabii kendisini göstermeye başladı. Ve gong çaldı. Maç tamamlanıyor. İki taraf da birbirini tebrik etti.
Evet. 3 round tamamlandı.
Bakalım kimin galip geleceğini hakemler karar verecekler.
Şimdi
Take a breath, rest your head, close your eyes.
evet.
You are right.
Evet.
Just lay down.
3 round tamamlandı. Şimdi hakemlerin bana kağıdı getirmesini bekliyorum. Fighter ortaya sporcular.
Don't be so shy. You're right, you're right. Take off my clothes. Oh, bless me, Father. Don't ask me why. You're right, you're right. Hold my step.
Evet.
I'm in command.
Aziz Hocam.
Can you feel my hips in your hand? And I'm laying down by your side. I taste the sweet of your skin.
Evet.
Take off your clothes.
Evet. Kağıt elime ulaştı.
Don't be so shy. You're right.
Maçı kazanan sporcu. Kırmızı köşe ENGİNCAN ÇAKICI.